Ünlü gazeteci Galatasaraylı Fatih Altaylı görüştüğü bir Türkiye Futbol Federasyonu yöneticisinin Fenerbahçe ile Galatasaray'ın karşı karşıya geleceği Süper Kupa finalinin Suudi Arabistan'da oynanmasını Ali Koç istedi dediğini yazmıştı. Bu yazılanlar büyük bir iddiaydı ve bu yazıyla Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye'de oynanması istenen Süper Kupa finalini sanki Ali Koç Arabistan'a aldırmış gibi duruyordu. Fenerbahçe ise hemen harekete geçti. Yazılı açıklama ile söz konusu iddialara büyük tepki göstererek gerçeklerin açıklanması için TFF'ye çağrıda bulundu. Kulüpten gelen yalanlamada her başı sıkıştığında, işine geldiğinde Başkanımız Ali Koç'u hedef gösterme refleksi sergileyen Galatasaray camiası alışılagelmiş davranışının yeni bir örneğini daha Süper Kupa finalinin Suudi Arabistan'da oynanması konusunda bugün Fatih Altaylı üzerinden göstermiştir. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Güya Süper Kupa finalinin Suudi Arabistan'da oynanması Ali Koç'un önerisi ve fikriymiş. Ağustos ayının son günlerinde başlayan ve bugüne kadar gelen süreç zarfında yaşananlar ile ilgili tüm gerçekler tabii ki apaçık bir şekilde ortaya çıkacaktır. O gün geldiğinde kimin ne duruş sergilediği görülecektir. Türkiye'de futbolun amiri olan Türkiye Futbol Federasyonu'nun süreç ile ilgili gerçekleri ivedilikle açıklamasını özellikle rica ediyoruz denildi. Bakalım TFF Fenerbahçe'nin bu çağrısına ne cevap verecek? Ortaya atılan iddia gibi Başkan Ali Koç mu Arabistan alınmasını istemiş ya da gazetecilerin iddiası boş bir hayal ürünü mü? Hep birlikte göreceğiz.